Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Banana Eats oynuyoruz arkadaşlar. Ee, ve yanımda Batuhan var. Muhtemelen karakterinden tanıyamadınız ama yanımda yine Batuhan var. Bu arada hoş geldin Batuhan.
Buldum Ertürk.
Arkadaşlar uzun süredir video gelmiyordu. Bunun yani çeşitli sebebi var. Ee, sebeplerini boş verin. Artık inşallah düzenli video atacağım. Ee, atmaya çalışacağım yani. Ee, bu oyunun mantığını aynen biraz okuldan, sınavlardan da dolayı arkadaşlar atamadım.
Ya okul var.
Bir tanesini seçelim. Arkadaşlar bu arada oyun mantığı şimdi başlayınca görürsünüz zaten. Şuradan e, şu an e, şu modda bana bir tane banana, yani muz sizi yuttuğunda muza dönüşüyorsunuz.
Ee,
E, bunda kaçış ne seçmedim ama kaçış oldu.
hep ya. Es
Arkadaşlar böyle bir oyun. Şimdilik bunu çekelim dedik. E, öyle yani inşallah iyi bir video olur. Başlayalım. Bu arada bak e, banana olma şansı var yine.
hepiniz için. E, ben almadım bana ne.
Aynen. Ve gördüğünüz gibi bakın şunlar ne derseniz böyle küçük muzcuklar var arkamızda. Bunlar e, nasıl diyeyim, böyle atıyorum banana ne bileyim şurada bir yerde diyelim, bu şuradaysanız böyle kırmızı yanıyor. Böyle ne kadar yakınlık olduğunu gösteriyor. Mesela şu an kırmızı oluyor.
Turunculaştı biraz.
Yakınlaştı şu an arkadaşlar. Şu an onu gösteriyor bu kırmızılık.
Ben de aynen. Şu an ben de turunculaşıyor hafiften. Tamam, beyazlaştı, bayağı bembeyaz oldu.
Bu arkadaşlar bu arada şu görevleri yaparak kaçıyorsunuz. Yani boş durmuyorsunuz. Survive the Killer gibi değil. Öyle mantığı yok çok fazla. Ama yine biraz benziyor Survive the Killer'a. Şu an vanaları açıyoruz.
Bana bulabilirsek.
Yani ha, burası dolapmış, ben kapı sandım.
Bir de üç canımız var oyunda yani can.
He aynen arkadaşlar onu da söyleyeyim. Şurada gördüğünüz gibi ya atıyorum bir tane yakaladı. Yani bir tane vurdu. Bir canınız buradan siliniyor. Üçüncüsünde de ölüyorsunuz. Yani menüye dönüyorsunuz.
Evet.
Öyle bir oyun.
Oo, oo, adam gitti, kızardı bu arada oralar.
O evet bayağı kızardı.
Biraz geri git.
Şu an bence burada durmanın mantığı var.
Ben geri gittim.
Şu an çok fazla yakında çünkü. Aa gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir yetenek de var. Şöyle gözüküyor nerede olduğu ve şunu da söyleyeyim. Kapan koyuyorlar. Yani kapan dediğim şey tuzak koyuyorlar.
Aynen.
Basınca kayıp düşüyorsunuz ve yeriniz belli oluyor.
Orada gördüm.
Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Daha iyi içerikler gelir yani, emin olun. Yani arkadaşlar şöyle diyeyim ben size, her abone olduğunuzda daha iyi eğlenceli içerik gelecek.
Biz de içerik bulmaya çalışıyoruz zaten.
Aynen ve arkadaşlar şunu unutmayın, şey yoruma istediğiniz oyun yazabilirsiniz yani onları çekeriz. Böyle güzel şunu oyna bunu oyna dediğiniz oyunları oynarız yani sorun yok. Her şekilde oynarız istediğiniz oyunları. Bu şekilde.
Onu bitirmişler.
Aynen bu arada vanalar bitmiş.
Başka.
Şurada da gözüküyor zaten kaç tane şey görev kaldı. Şu an iki tane şey kalmış. Yani bu kaç görev mi şey mi bilmiyorum ama o çok yakında. Oo şurada. Ha arkadaşlar bu arada buralardan tahmin ettiğiniz gibi geçemiyorlar.
Oo, ben benim kızardım.
Şu an şuradan gelecek.
Isırdı bir tane. Bir tane ısırdı.
Oo şuraya gel Batuhan.
Orada orada. Oh, gördün beni. Gördü beni. Kaç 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 kaç.
Oo bir saniye arkadaşlar şuraya çık.
Gir.
İnşallah buradan görmez.
Hayır.
İnşallah buradan görmez.
Abi tahmin etti. Tahmin etti ya.
Tüh. Arkadaşlar beni ben çıkacağım.
Abi çok şans. Aa, kaçacak yerim yoktu işte benim.
Selamun aleyküm.
Yapma, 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 yapma.
Adam biraz hızlı oynuyor.
Arkadaşlar şu an gördü. Uf, geliyor, geliyor.
İzliyorum seni Ertürk.
Çık, çık, çık.
Kaç oradan güzel.
Tamam arkadaşlar, burada ben buna biraz fake atacağım çünkü kaçarsam. Çık, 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 çık.
Ben de işte eğilecek yer yoktu.
Tamam.
O yüzden yapacak bir şey yok.
Böyle fake atıyor.
Dolaba kaçtım.
Fake atıyor.
Anladı işte oradan.
Aynen fake atıyor şurada. Of. Ben bir yerden kaçmaya çalışacağım. Aa, kapan koydu. Oo, son anda. Son anda.
Başka galiba çıkacak yerin yok Ertürk.
Evet, şu an kapana kısıldım. Değil mi? Tüh.
Yazık kafana.
Arkadaşlar biraz klavye sesi geliyor bu arada.
Eyvah.
Kusura bakmayın gerçekten. Hiç düzeltemiyorum ben bu sorunu. Çok fazla klavye sesi geliyor yalnız. Onu ben de fark ettim. Ama maalesef düzeltilmiyor. Bunu en kısa sürede düzelteceğim de bu niye buraya muz koyuyor sürekli? Arkadaşlar şu... Heh. Tamam tamam tamam.
Şu an gerçi boşuna mı koyuyor gerçi şu an.
Kalk. Kalk. Ya bana ne yapıyor hiçbir fikrim yok. Şu an çok kötü hata yaptı. Ve çıkış mı açılmış?
Koş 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 koş. Evet açıldı bu arada çıkış açıldı.
Aa, çıkış
on
Merhabalar.
açılmış.
yedi saniye. Koş koş, kapı açık mı kapı? Açık.
Aa, kaçtım. Of arkadaşlar bu arada bir canım kalmıştı, eğer dokunsaydı ölmüştüm yani. Dokunsaydı değil. E, vallahi
Şansa bala yakaladı ya. Ben kaçacağım bir yer de yoktu orada.
sana da biraz kötü oldu.
Eğilecek yer yok.
Neyse o zaman arkadaşlar ikinci round'a geçelim. Evet arkadaşlar şu an yine geldik ve bu mod başka bir mod. Bu sefer banana en başta dediğimiz gibi e, size dokundu mu? Yani dokundu mu değil, canınızın hepsini aldı mı? Yani sizi öldürdü mü? E, siz de banana oluyorsunuz. Öyle yayılma modu yani. Böyle mod. Ve bunda şöyle, evet şu an görev galiba pasta toplamak.
Görevleri biraz daha değişik.
Aynen görev değişiyor ve burada, ha bu arada arkadaşlar bunları alınca hiçbir fikrim yok ne oluyor. Bu denen para veriyor ama. Yok şunlar para veriyor, diğerleri ne yapıyor bilmiyorum. Ve şu an o bir saniye, çok yakındalar.
Biraz kızardı bende. Kızardı. Abo, çok kızardı.
Çok yakında. Çok yakında. Şöyle doğru gitsem çok yok.
Bende de çok yakın be. Bu ne?
Tamam uzaklaşmadım, çok yakın.
Bende de uzaklaştı.
Çok yakın. Şu an nerede hiçbir fikrim yok, çok yakında.
Bana da yakın. Galiba yakın yerlerdeyiz.
O şurada sen varsın Batuhan.
Muhtemelen yakın yerlerdeyiz.
Aynen. Sen, ben seni gördüm zaten. Kitap var da alınmıyor. Tamam şuradan gidelim. Şu an bayağı beyaz oldu bende ya. Çok uzak.
Bende o kızardı, bayağı kızardı bende. Dur dur dur. Şu geri kaçınca aynen bende de beyazlaştı. Bembeyaz oldu.
Yalnız bir şey, ben şu an kabanı kısıldım gibi bir şey değil. Şu an ben aynı yerlerde dolaşıyorum. Biraz şuralara gitmem lazım.
Kırmızı, kırmızı kızardı.
Oo, şu an çok kızardı, arkamda mı? Ar- şu an çok kızarık. Ha, nerede? Hiçbir fikrim yok.
Ne biraz küçük sanki ya.
Arkadaşlar böyle şu an... Aa! Neden kapandı bu?
Oo.
Aa! Şu an gözümün önünde şey kapandı.
Can.
Bir saniye, hayır. Hayır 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 hayır.
Canlı bir
O ne? O ne? Tek attı yalnız.
Evet bir tek ben kaldım. Yalnız bir tek ben kaldım.
Aa. Şu an bu arada şu müziği açacağım, çok sessiz oldu oyun. İnşallah telif yoktur müzikte ya.
Evet arkadaşlar, üçüncü roundla da karşınızdayız ve Batuhan sen banana mı oldun?
Şu an ben bu arada. Evet ben banana oldum şu an.
Ha tamam. Orada hiç, aa orada bir, ya bunlar ne işe yarıyor acaba? Hiçbir fikrim yok ya. Bu... Yani bakıyorum bir şey de art.
Yalnız arkadaşlar şunu da söyleyeyim, ben banana olmak çok kötüyüm yani ben bananalarda.
Bir saniye.
Banana olunca. Yani adam,
He anladım. Ma- arkadaşlar mavi buzlar kalkan veriyormuş. Yeni anladım. Şimdi fark ettim ve bunlar ne?
adamları yakalayamıyorum yani. Mesela bunu canı bir tanesine gitti.
Bana göre mi? Aynen bana göre. Hemen açalım şunu. Bunları basılı mı tutacağım?
Hadi.
Yok basacağım. Tamam bunu açtım.
Kaçıyor. Kaçıyor. Yakaladım bir tanesini.
Tamam. Heh, şurası açılmış. Bu puzzle tamam, bu da bitti. Ha evet, bu birinci görev. Ha burada kapı var pardon. Şu an görev yeri nerede acaba?
Burada biri yok.
O yalnız bizimkiler çok hızlı yapıyor.
İşte adamlar hızlı yapıyor. Ben bir kısmını yakaladım onların.
O şu an.
Ee, şöyle gidiyorum şuralara.
Aa şurada. Hemen şuraya gireyim de. Seni gördüm bu arada da şuradasın. Şu an gözümün önünde dolaşıyorsun. Ya arkadaşlar benim karakter biraz karnlı olduğu için şu yanlardan kolu çıkıyor. O biraz sıkıntı ya. Ya ince karakter de ne bileyim kendime yakıştıramıyorum ya. Zaten kalın fotosu da kalın olduğu için. Kalın karakter olduğu için çok değiştirmek istemiyorum yani.
Evet.
Çünkü kötü gözükür. Kim ben ya? Ben niye duruyorum ki burada? Alalım.
Ses geldi biraz.
Ve pasta buldum.
Galiba sen...
Oh. Hayır.
E, o.
Oh. Kaçmam lazım. Hayır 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 hayır. Tamam şurası iyi oldu.
Kaçmam lazım.
Şurası çok iyi oldu. Elimde pasta kaldı ama hemen of tamam güzel kaçtım. Ve pastayı şu an nereye koyacağım? Heh şura. O adamlar yalnız aşırı hızlı. Ya elimde pasta kaldı, adamlar görevi bitirdi.
Bu arada oyun şöyle yapmış, ısırınca adamlar daha hızlı koşuyor kaçabilmek için. Bir de kalkan veriyor biraz.
Aynen öyle bir şey var. Aa.
Bananaların işini zorlaştırıyor yani.
Yeni görev ya yalnız arkadaşlar şu an elim bug'da kaldı bildiğiniz. Elimde pasta var ve bunu ben bırakamıyorum adamlar görevi bitirdiği için. Bir de bu, bu görev bitmiş. Bu görev bitmiş. Ben ne yapıyorum ki burada?
Pasta görevi olabilir. Yalnız adamlar ısırıyorum birkaç tanesini ama. Ben de burada ışık biraz düşük. Yükseltmeme rağmen göremiyorum yani. Banana'nın kendi ışığından görebiliyorum.
Evet oyunun gerçekten biraz ışı... Ne oluyor? O sihir söylüyor da bunu bir yan...
Banana sihir. Aa görüyorum sizi, sizi görüyorum bu arada. Sizi görüyorum şu anda.
Ha, şu an kaçabiliyoruz ve dur biraz bekleyeceğim seni ben burada. Sen gel... Neredesin ki? Bu herkes aynı kapıdan kaçtı yalnız. Neyse ben de kaçayım.
Bir kişi var, o da troll fake'ini yapıyor şu an. Trollünü yapıyor. Aynen o da kaçtı.
Evet. Bu round da bu şekilde bitti. O zaman ee, arkadaşlar o, aynen o zaman dördüncü rounda geçelim.
En azından bir kişi banana.
Ve arkadaşlar şu an beşinci yok dördüncü rounddayız ve bananayım. Evet sonunda banana oldum ya.
Bana
Ve deneyelim artık bananayı. Ve yirmi dört tane muz tuzağı koyabiliyorum. Güzel.
şunu söyleyeyim Ertuğrul, banana olmak biraz zor yani bu oyunda. Katil olmak.
Aynen biliyorum. Arkadaşlar bu arada fark ettiyseniz ben biraz oynadım bu oyunu. Bana evet şurada birini gördüm. Hemen aldım şu arkadaşı. Ve A F K. İkinci.
Tamam, bu arkadaşı yuttuk.
Oo kızardı.
Evet, bu gitti.
Sen bu arada yakınlardasın galiba.
Şimdi görevse görev ve biri beni görüyor şu an. Üstünde şey var.
Şu an ben görevlerden yapıyorum şu an bir tanesini.
Hmm. Acaba neredeler?
Evet şurada bir tane görev var.
Hmm.
Yapalım.
Ha arkadaşlar burada ben görev yerlerinde galiba görebiliyorum. Az önce çıktığına göre.
Oo, gördüm seni. Seni gördüm orada. Şu an koşuyorum.
Şurada bir adam vardı. Adam dediğim bir kız vardı da gitti şu an. Şurada kesin birileri vardır ya. Oh. Tamam.
Oo bu ne? Kıpkırmızı oldu.
Aldım ikinci ısırı da. Tamam, şimdi sen muhtemelen geri geleceğim buradan. Bir durayım. Yok, gelmedi.
Yerim yok.
Ve adam şu an ne yapıyor? Burada geçiş yok ki. Onu alsaydım iyi olacaktı ve sen buradasın. Son anda ısırdım.
Ana. Yalnız
İki. Ve ah hayır.
ye.
Evet, Vatan da gitti. Ee, şu an kaç kişi var? Daha beş mi? Aa, yalnız bitmiş şu an. Ben ne yapıyorum? Ben şu an arkadaşlar ben
Şu an bu arada beş kişi daha var. Onları da yemen lazım. Sen şu an iki kişi yendin galiba.
ah oyun oynuyor benimle ya.
Aynen. Şu an beş kişi var.
Adam nerede ya?
Bir tane kız var, yakındasın bayağı.
Evet, onun yakındayım da neredeyim şu an? Kız nerede şu an hiç bilmiyorum.
Kaçıyor yani şu an. Bu arada kız uzaklaştı senden bayağı. Başka bazı
Yani şu an çıkış açıldı mı? Çıkış açıldıysa çünkü göremiyorum.
bazıları.
Şu an hiçbir yerde çıkışı göremiyorum ben.
Çıkış çıkış açılınca galiba insan, herkesin canı bire düşüyor.
Evet aynen.
He.
Her gece canı bire düşüyor. Tek atıyorum.
Görebiliyorsun hepsini. Çıkış açılınca.
Hmm. Demek ki açılmamış. Çünkü göremiyorum ben birini.
Son bir dakika kalan, kalan açılacak acaba? Tüm görevler
Şu an, şu an nedense... Aha tamam, şu an açıldı.
ha, açıldı.
Şu an açıldı.
Aynen görebiliyorsun herkesi.
Evet, bunun, bu arkadaşın tek canı var mesela.
Aha
Tek attım.
güzel. Yalnız burada çok bekleme.
Şurada ben durayım da. Aa, şurada bir var. Kalbini görüyorum.
Aynen. O da seni algılıyor şu an. Aynen kaçtı oradan.
Tamam, ben bu arkadaşı tutarım. Son bir kişi zaten bu. Bari şunu alayım.
Sen bence oraya muz koy. Oraya muz koy, kaçamaz, gidemesin.
Aa son. Pardon, çok yanlış yere koydum be. E şu an çok.
Bir tane daha ka- kaçıyor. Çıkış var mı oradan?
Yok yok, oradan çıkış yok.
He oradan çıkış yok, tamam.
Orası yok, arkadan var, şuradan.
He oradan kaçar.
Ve adama şu an kaçma ihtimali yok.
Dikkat
Ve tek attım ve bitti oyun. Mu?
etti.
Bitti mi? E.
Yok bir kişi de yok yok bir kişi daha.
Ha aynen bitti.
Aynen biraz geç algıladı da ondan.
Gel Basan. İstersen videoyu bitirelim yavaştan. Arkadaşlar bu videoda böyle oldu. Gördüğünüz gibi bir değişik bir oyun oynadık. Ee, umarım eğlenmişsinizdir.
Eğlenceliydi bayağı.
Aynen biz eğlendik.
Güzeldi.
Ya umarım siz de eğlenmişsinizdir. Ee, dediğim gibi kanala abone olup like at, videoya like atmayı unutmayın. İstediğiniz oyunları yoruma yazmayı da unutmayın. O zaman hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.